Gelirdik yine yine
Bu ne ya? Size efendim bedava S M S verirler, abırcık kıbırcık selam nıbır kıbır kıbır.
Was für Double Time, das ist ein Flow. Wir haben keine Zeit, Wallah, frag mal.
Ee, Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün tekrardan G T A ile devam ediyoruz. Dibinde biraz kalmış. Tamam. Neyse. Bugün tekrardan G T A oynuyoruz. Ee, nedense vallahi videoları izlenmeyen biri olarak video çekmeye devam ediyorum. Belki bugün başarabilirim. Ve benim mahallemde açık giyinemezsin bir de. Az, biraz önce bir tane video çektim. Az önce bir tane video çektim. Evet, az önce bir tane video çektim işte. O video olmadı. Yer, yer yoktu. Neyse. Aha savaş çıktı, sıçtık. Geliyor. Geliyor. Kaçmayın. Uy! Uzaktan vurdum, adamları görmeden vurdum. Çok iyi bu arada. Çok iyi gidiyoruz. Ben mahalleye yakarım birader. Çocuklar yanıyorum. Çok geldiler, çok geldiler. Başka var mı lan? He? İçerileri bir tane yollayak. Lan bile ananı s- Ooo! Kahpe evlatları. Anasını sikeyim, arkamı döndüm. Afganistan ordusu arkamda. Götüme indirdiler, neyse. Siktim ananızı. Ananızı siktim. Ayağımı yala lan. Ayağımı yala. Ayağımı yala. Bekle bekle. Bekle, ayağımı yalayacaksınız sizden.
Ayağımı yala. Pardon. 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 Çok pardon arkadaşlar. Videomda bile bağırmayacağım. Bu kadar ciddiyim. Bağırak kendime yakıştıramam. O şöyle her şey çalıyor arkadaşlar bu arada. Bak mesela. Şuraya bir araba koydum. Şu arabayı.
Let's be honest about things for a second.
Arabayı şöyle getirdim diyelim.
You came out to the West Coast to get away.
Arabaya indim. Uzaklaştım. Şimdi olsun hemen. Oo! Kucu. Birader o adam arabamı çalma, çaldı. Ben ona anasını sikerim.
Throw yourself in under the gate tables. It just doesn't matter out there.
Şimdi bir saat o adamı yakalayacağım ya.
Everybody's like that until the awful moment old friends or family come to visit.
Nerede o? Nerede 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 nerede?
Maybe it's time to change your identity. Don't let bad memories close the cover.
O adam nerede birader bak çok pis sinir olmaya başladım.
Quick, they'll never get Select from a list of weird religions that involve burning things, singing children's songs backwards, and loads of television worship.
O adam bulsam.
Select a member of another race or life form for you to claim as your soulmate, and your dietary habits will go Pacific.
Hadi hızlı olmalıyım. Hızlı koşan atın boku seyek düşermiş kardeş. Bitti. Kanlarını da yakalım. Ahmet hep yakılmak isterdi. Oo baba abisini çağırmış. Rahmetli hep yanmak isterdi birader. Lan. Kaçmasana. Kaç. Tamam aha atak. Tamam sıçtım ha. Annenizi elleyeceğim sizin. Beyler o sarı kafalılar, sarı pipiler bir savaş açmış. Canım yok Allah'ıma kitabıma. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ah. Karşımda onlardan annesini bulmaya gidiyorum. Hayır ya, böyle bir şey zor, böyle şey çok zor.
A few moments later.
İbret alem olsun. Annenizi siker misin?
Yes, I'm the boss.
Dağınız nerede lan?
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
Abi bizi çağırın.
Harbiden böyle Kaç dedim. Kişi var orada?
Neyse ileride doğru şu manitamızın yanına gidelim.
yüz kişi, iki yüz kişi, üç yüz.
Şu manitamızı çağıralım.
Hey there. Can we go get something to eat?
Öpüşürsek çok iyi olur. E ne yapacağız birader? Seni öldüreyim mi? Bu arada. Aa, bir şey biliyoruz.
Don't you push me, fool.
Oo birader. Şöyle sonra bizi ittirdi. Neyse atla arabama da gezelim. Sende var mı lan? Siko. Gel bir Dur onu öpüşek.
Kind of punk ass bitch is pushing me?
Bir de öpüşeceğim. Dur öpüşeceğim dur.
My boyfriend will kill you for this. Maybe you need to take me to Liberty City.
Atla.
This is great.
Ne geldi lan?
A few moments later.
Neyse ben manitayı biraz gezdireyim. Kızı görüyor musunuz birader? Bak bak kıza bak kıza kıza. Şu. Gel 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 gel. Var mı lan başkası? Kız biraz da mal aslında. Olabilir. Birader kız ölüyordu az kalsın. Kaçma kaçma. Kusura bakma bebeğim. Biraz durduk.
Get your filthy hands off of me.
Şey. Oo. Vahşet. Polis geç. Lan ne ettiriyorsun lan? Dur dur.
You disrespecting the lady, huh?
Dur dur. Dur dur. Bir daha. İttirmesen lan kalk be.
Watch yourself,
Bir daha. Hayır dur dur.
bitch.
Bak. Nereye gidiyorsun? Şaka yaptım şaka. Öpüşmemizi isteme. Neyse. Birader Allah'a emanet. Herkes görüşürüz diyorum. İyi videoydu, iyi vlogtu. Gezdik, tozduk. Öpüştük, yiyiştik. Neyse.
İçinden ağla, içinden ağla.